Efendim.
Hayırlı akşamlar Zeyno kadın.
Sağ ol Reşo Ağa.
Söylemek istediğim bir şey var. Belki üstüme vazife değil ama...
Estağfurullah.
Hakkı'yı gördüm kahvede. Yanında Osman diye bir adam. Sülalesini tanırım. İflah olmaz kaçakçıdır. Kendisi de hapisti. Yeni çıktı. Son zamanlarda ikisi birlikte fazla görünmüş.
Sağ ol, bilmem iyi oldu.
Kardeşindir. Başına bir iş gelirse senin de canın yanar. Belki evham ederim ama... kulağına kar suyu kaçsın istirem.
İyi ettin Reşo Ağa.
Hayırlı akşamlar.
Sana da.
Vaktiyle vuracaktık, vuramadık. Şimdi de toplayacağız diye uğraşırız. Hey gidi dünya.
Bu film yeni gelmiş. Aşk filmi. İnşallah seversin.
Sen sevmez misin aşk filmi?
Sevmesine severim de bakacağız artık.
Niye söndürdün?
Sana atmosfer ışığı yaptım.
Ne işi?
Sinema ortamı yaratmak için. Hem böyle daha romantik.
Sen hiç sinemaya kız götürdün mü?
Çok. Haftada birkaç defa.
Ne? Nerede?
Ben o vakitler Las Vegas'ta yaşıyordum. Ya kızım dellendin mi? Nerede götüreceğim? Vurduracak mı beni el aleme?
Aman belli mi olur? Erkek milleti değil misiniz? Hani film seyredecektik?
Bozuntuya verme. Farz et burası sinema.
Yapma.
Ya kızım film kaçmıyor.
Buyurun hoş geldiniz. Şu tarafa alalım sizi. İsterseniz böyle alalım.
Çıkalım buradan. Başka bir yerde oturalım.
Ne oldu ki?
Boş ver, sonra anlatırım, yürü.
Bakar mısın? Seyit!
Afiyet olsun Cem ağam.
Hayırdır Seyit? Sen gelir miydin böyle yerlere?
Yok ağam, 40 yılın başı.
Buyur ağam.
Rakı getir bize.
Baş üstüne ağam.
Otursana. Ya otur enişte bey, çekinme.
Estağfurullah Cem ağam.
Arkadaşların da gelsinler. Buyurun, gelin oturun.
Yok, sağ ol Cema. Biz gidelim. Size afiyet olsun. Eyvallah Seyit.
Hadi otur bakalım. Enişte kayınço birer kadeh atarız ha.
Ya biraz huzur ver insana be! Sana bunlar Reşo mu söyledi? Adam kanımızdı, şimdi olmuş ispiyoncumuz. Sen de git onun emrine git. Hiç mi kadına dokunmuyor? Hiç mi kadına dokunmuyor? Sen de git onun emrine git. Hiç mi kadına dokunmuyor? Hiç mi kadına dokunmuyor?
Zeyno Ana.
Ah, Maho, yatmadı mı daha?
Ödev yapıyordum. Ayak seslerini duydum. Yarım saattir dolanıyorsun.
Sahi mi?
Dedim Zeyno Ana'nın heyheyleri gene üstünde. Gidip biraz arkadaşlık edeyim ona.
<laughs> O kadar büyüdün mü sen? Gel. Bu sessizlik. Bu sessizlik yok mu Maho? Koca ev boşaldı. Eskiden böyle miydi?
Ben seni hiç bırakmayacağım Zeyno Ana.
Ah Maho. Ah ciğerparem. Sen bırakmasan da gün gelecek ben. Büyü Maho. Bir an evvel büyü. Çoluk çocuğa karış. Evimiz yeniden dolup taşsın. Çocuk sesleri olsun etrafta. Olsun ki bu sessizlik dağılsın.
İdal yalnız mı evde? Biraz erken başlamadım mı?
Bu ilk.
Aklından geçeni söyleme. Bana bakma. Bacımla sen farklısınız. Tıpkı benimle
Seninle İpek gibi.
öyle. Bir sorun mu var Seyit? Varsa anlat. Anlat ki bana benzeme.
Evet. Var Cem ağam.
Nedir?
İdal. İdal korkuyor. Gece oldu mu? Yani bilirsin işte.
Neden korkuyor? Seninle yalnız kalmaktan mı?
Kabuslar görüyor. Düğün gecemizi. Patlayan silahlar, düşenler, ölenler. Ortalık kan revan.
Ya sen burada olunca kabus bitiyor mu?
Onu çok seviyorum Cem ağam. İncitmekten ödüm kopuyor. Ama öyle zor ki.
Vazgeçme Seyit. Sakın vazgeçme. Bir defa vazgeçtin mi gerisi gelir. İpin ucu bir kaçtı mı her gece sokaktasın. Her gece meyhanede. Bir de bakmışsın benim gibi olmuşsun. Aynen benim gibi. Bu telefonu var ya bu telefonu. Günde kaç defa kırmak geliyor içimden biliyor musun? Çünkü İpek aramıyor. İpek'in beni aramadığı bir telefon ne yarar söylesene. Senin sorunun evde. Evdeki sorunu meyhanede çözemezsin. Geç Seyit. Seni seven kadın neredeyse oraya git. Evine git.
İdal.
Seyit. Seyit affet.
Tamam delim, tamam.
Ben çok kötüyüm Seyit. Elimde değil. Ben çok utanıyorum.
Halledeceğiz. İnan bana. Mutlaka halledeceğiz.
Efer beni Gurbetiye.